Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ın aynısı olan bir oyun göstereceğiz. Arkadaşlar ben direkt hani şey koydum. Aa, hani direkt oyuna girdim. Ama arkadaşlar ilk başta şey elmasları toplayıp adamları öldürür ya. Aynısı bildiğiniz. Bildiğiniz aynısı arkadaşlar. Ee, bu oyunda da var. Bu kedi Shelly olması lazım. Bu gidip e, şeyleri topluyor elması, sonra adamları öldürüyor arkadaşlar. Şimdi karakterlere bakalım. Girelim buna. Bu bunun kostümleri abi. Kostümler burada var. Abi burada şey var. Söyleyin. Hmm. Dynamike abi. Dynamike'den bir de bomba atıyor bu da. Bu ıı, abi dur. Bu neydi? Aa, aha unuttum ya. Ee, bunu ata atlayalım. Heh, bu Brock abi. Bildiğin Brock yani. Bak bomba atıyor abi. Bildiğin Brock. Geçelim. Bu El Primo abi. Bildiğin El Primo abi. Bu Jessie erkek olmuş burada. Bu kim oldu bilmiyorum. Abi bunu da hani önceden ben bakmıştım. Bu da arkadaşlar oynadığım hani e, ilk başta biz e, işte normal Brawl Stars oynadığa girdiğinizde e, hani o k şeylerin dediklerini yapıyorsunuz. Sonunda bir yer e, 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 elmas kas, kapmaya gidiyorsunuz ya. Orada bu çıktı. Ben dedim bu hangi karakter olabilir? Abi e, ultisini doldurunca anladım. Bu bildiğin hani böyle hızlı e, bul olur ya böyle koşar. Aynı onun gibi koşuyor abi. Bu, bunun bir tane daha var. Bu da motosikletle koşuyor. Ha, motor gaza basıyor, oraları kırıyor abi. Bu kim bilmiyorum abi. Özür dilerim ama anlayamadım. Bu bo bildiğiniz bu bo yani ok atan var ya. O burada kız olmuş arkadaşlar. Bildiğin burada kız. Geçelim. Bu Leon abi. İnanmayacaksınız ama bu da ninja yıldızlarını atıyor. Özel gücü gizlenme arkadaşlar. Bu da Leon arkadaşlar. Bunu tam anlamadım. Hani önceden şey yapmak için ben bunlara bakıyorum. Bu arkadaşlar ya hani bunun iki tane seçeneği var. Hangisi bilmiyorum. Siz yorumlara hangisine daha çok benziyorsa onu söyleyin. Bir tanesi Barley veya ya Barley ya da e, yeni gelen karakter Byron. Bu da inanmayacaksınız ama bu Nita. Evet arkadaşlar. Bu da
Berat.
Evet arkadaşlar, bu da Nita yani. Bakın ayısı da var burada gözüküyor. Burada kedi böyle kocaman böyle kaplan gibi bir şey var. Burada goril var hani. Bayağı bir Nita'ya benzetmişler bunu. Bunu tam bilemedim abi. Asker oldu o kesin. Bunu da bilemedim abi. Bizde hiç robot olan birisi yok. Aa, bu da Pam. Bakın Pam'de de böyle bir şey var. Atıyor böyle silah böyle mini kum gibi. Böyle şey atıyor. Arkada sağlık çantası var. Onu da kuruyor. Bu da Pam arkadaşlar. Savaşırken de gördüm birisi böyle. Aa, bu da Pam. Bunu bilemedim. Ama yine bu Pam. Bu kesin. Sağlık bak üstünde sağlık şeyi vardı. Bu da Colt. Aynen Colt Colt abi. Sonra daha hiç Brawl Stars karakteri yok arkadaşlar. Sizlerle burada da yeni bir şey geldi. Gelmiş. İşte arkadaşlar böyle ilk başladı bir yerle oynamıştım galiba. Öyle hatırlıyorum. Bu video bu kadarlık arkadaşlar ve görüşürüz.